Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü podcast bölümümüzde Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan Reşat Nuri Güntekin'in hayatını ve edebiyatımıza yaptığı değerli katkıları konuşacağız. Reşat Nuri Güntekin 25 Kasım 1889'da İstanbul'da dünyaya geldi. Babası asker olduğu için çocukluğu Anadolu'nun farklı şehirlerinde geçti. Bu durum onun ileride yazacağı eserlerde Anadolu insanını bu kadar gerçekçi ve samimi anlatabilmesinin en önemli nedenlerinden biri oldu. Eğitim hayatına İstanbul'da başlayan Reşat Nuri, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezun oldu. Mezuniyetinin ardından öğretmenlik, müfettişlik ve idarecilik yaptı. Özellikle öğretmenlik deneyimi onun eserlerinde eğitim, idealizm ve toplum sorunlarını işlemesine büyük katkı sağladı. Reşat Nuri Güntekin edebiyat dünyasına ilk olarak tiyatro oyunlarıyla adım attı. Ancak asıl ününü romanlarıyla kazandı. Onu geniş kitlelere tanıtan eser ise hiç şüphesiz Çalıkuşu romanıdır. Bu romanda Feride adlı idealist bir öğretmenin Anadolu'da yaşadığı zorlukları anlatılır. Çalıkuşu sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda Anadolu'nun sosyal yapısını ve eğitim sorunlarını gözler önüne seren çok önemli bir eserdir. Yazarın diğer önemli romanları arasında Yaprak Dökümü, Acımak, Dudaktan Kalbe ve Yeşil Gece gibi eserler yer alır. Bu eserlerde aile yapısı, kuşak çatışması, yanlış batılılaşma, ahlaki değerler ve toplum baskısı gibi konular ele alınır. Reşat Nuri karakterlerini yargılamadan anlayışla anlatmasıyla dikkat eder. Reşat Nuri Güntekin'in edebiyata en büyük katkılarından biri Anadolu insanını sade ve anlaşılır bir dille anlatmasıdır. O, süslü ve ağır bir dil yerine halkın kolayca anlayabileceği bir Türkçe kullanmıştır. Bu sayede eserleri hem döneminde hem de günümüzde geniş bir okuyucu kitlesine ulaşmıştır. Ayrıca Reşat Nuri eserlerinde toplumcu bir bakış açısı sergilemiştir. Bireysel sorunları anlatırken bu sorunların toplumla olan bağını da mutlaka vurgulamıştır. Bu yönüyle Türk Edebiyatı'nda gerçekçi roman anlayışının önemli temsilcilerinden biri kabul edilir.
Reşat Nuri Güntekin 7 Aralık 1956'da Londra'da hayatını kaybetti. Ancak geride bıraktığı eserler sayesinde Türk Edebiyatı'nda yaşamaya devam etmektedir. Bugün hala romanları okunmakta, dizilere ve tiyatro oyunlarına uyarlanmaktadır. Özetle Reşat Nuri Güntekin, Anadolu'yu, insanı ve toplumu yalın ama derin bir bakış açısıyla ele alarak Türk Edebiyatı'na unutulmaz eserler kazandırmış çok değerli bir yazardır. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.